Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Forza'yı hemen açtım. Arkada bekletiyorum, tamam mı? Bazen açılmamazlık yapıyordu. Hazırım. Her şeye hazırım. Holosko hoş geldin. O 9 level'ı burada bulduk, tamam mı? Ama buraya bir daha gitmeyeceğim. Ne oldu lan? Seçmedim, daha zaman vardı. Ben nereye geldim ya? Neresi burası? Şehrin içinde tünel var. Tünele de verebiliyor. Ben nereye geldim ya? Oha, geldiğim yere bak. Alalım şunu. Oo İremnur hoş geldin. Aleykümselam. Yani bizim 3'te 1 win oranımız var genele baktığımızda. Umarım o oranı düşürmeyiz ya bu deneme yayınında. HL hoş geldin sen de. Halil mi adın? Halil. Buraya araba atıyor diye hatırlıyorum ama. Yok. Ya giderim şurada. Dağda adam var. Oradaki dumanları alır. Alsın o. Biz şu taraftan gidelim. Eşek sürüsüne mi denk geldik? Bu ne? Her yer eşek olmuş. Hiç duman göremiyorum ha. Aslında büyük bir geniş bir açım var. Görüş açım bayağı geniş ama hiç duman yok. Ormanın içine falan gayet iyi görüyorum. Buranın içine atıyor duman, bakayım. Lan buranın içinde de yok. Alan da geliyor. Ha, buraya bir bakalım. Allah Allah. 4 level'la yarışa gireceğiz herhalde ya. Ama bu da çok performanslı bir araba değil yani. Herhangi bir 4 level gibi değil. Bak bunun yerine Subaru olsa direkt şey yapardım. Yüksek level'larla yarışa giderdim. Mişa Alizade hoş geldin. Aleykümselam. Başar takip etmiş. Sen de hoş geldin. Nerede durayım? Yukarı doğru dursam daha mı çok şansım olur? Dur neyse. Bu tarafa doğru gidelim.
Telefonun ekranı ikiye böldüm. Bir yandan yayın izliyorum, bir yandan soğuk serinleten bir tatlı arıyorum. Serinleten bir tatlı. Valla bizim oradaki tatlılar genelde sıcak oluyor abi. Aklıma hiç soğuk bir tatlı gelmedi. Soğuk tatlı ne var ki? Serinlemek istiyorsan abi çay. Çay iç. Serinletir. Dondurma bak, aynen dondurma. Dondurma bir tatlıdır, doğru. Buraya ata ata 2 level araba mı atayım? Bir de Porsche mi? 3 level Porsche. Almam. Mümkün değil. Ya şu mor alandan duman var mı yok mu anlaşılmıyor da ya. Mor renkli dumanları göremiyorum. Çay harareti alır büyük bir yalan diyor. Soğuk baklava. Soğuk baklava ama yani serinleten bir baklava değil bu soğuk baklava. Ayrıca çay harareti alırdaki çay içecek olarak içilen çay değil. Ne? Hoonigan RS 200 10 level. Basit ya. Şaşırdın mı? Şaşırdın mı? Bak, bak bana, yüzüme bak. Bak. <clears throat> Bak. Boğazıma şey oldu. Gayet. Hele şunlar yarışıyor değil mi? Şunun bir birincisini bir alıp yeni mi? GTR mı aldı lan o? Şansımı çok zorlamasam mı acaba? Aa 5 level Ford Focus oldu. Dur, yarışa almayacağım, yanına gideceğim, tamam mı? Bak yarışa almıyorum. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Ha? Bak. İstiyor mu yarışmayı? İstiyor mu? Ha? Oyundan mı çıkıyor, ne yapıyorsun? Bu benimle yarışmak istiyor ya. Bunu bir yarışa alalım ya.
Turn around when it is safe to do so.
Evet.
In 100 meters, turn left.
Yalnız onlar bayağı yön veriyor bana ama sıkıntı yok. Ya dondurmanın çileğini bir konduralım üstüne. Böyle şöyle denek.
Recalculating route.
Dondurmanın çileği bu. Dondurmanın çileği ne ya? Pastanın çileği. Yalnız yol ne kadar kötüymüş. Bak adam iki defa falan çarptı ha. Bir de değil yani. Arabamın gücünü tam performansıyla... Bu nasıl yol ya? Ama satıyorsun ama satma. O satış ama yani. Yalnız yol ne kadar kötü ya, değil mi? Ha?
Sizce de öyle değil mi?
200 meters, turn left.
<laughs> Adam yine çarptı.
In 200 meters, turn right.
Bir an arabamın öyle kalacağını düşündüm, biliyor musunuz? Adam arabaya, ağaca böyle bodozlama çarptı. <laughs> Valla Talha abi benim bildiğim çay harareti alırdaki çay şeymiş. Yüzü şey yani ırmak olan hani akan akarsu olan çay var ya. O durmuş diye bir bilgi aldım ama sallama bir bilgi de olabilir şimdi. O yüzden çok da şey yapamadım. Çok da inanamadım. Hani şey neymiş? Burası Muş'tur değilmiş de Huş'muş gibi. Ya da neymiş? Ana gibi yer, Bağdat gibi diyardaki ana ana değilmiş, anne değilmiş de neymiş? Bir tane uçurumun adıymış falan gibi hani. Ya da eşek hoşaftan ne anlarmıştaki eşek, pardon <laughs> eşek değil. Hoşaf, hoşaf değilmiş de hoş lafmış gibi falan. Bunun örneklerini bir 5-6 tane daha ekleyebilirim de gerek yok. <laughs> Soğuk çay. <laughs> Ice tea aynen. Ice tea de olabilirmiş yani. Neyse. Neyse biz konumuza dönelim. Bu şey yapmayalım. Şimdi diyecekler ki aman da 10 level arabayı buldun ya da 8 level 9 level. Kimseyi yenmeden kaldın. Tamamen şans demesinler diye birini yeneyim de öyle kalayım dedim. Sonra. Ha maraba ha merhaba değil mi? Mesela maraba ile merhaba arasındaki fark ne? Çok da aslında büyük bir fark yok. Yani biri maraba, çalışan demek. Diğerini de söylemeye gerek yok. Bunlar yarışacak, yarıştılar. Akarsu için neden öyle bir söz söylesinler ki mavra diyor. Dere harareti alır diye bir şey var mı diyor. Evet. Bilemiyorum artık. Şu andan itibaren yarışma odaklandım. Bak burada yarış buraya attığında genelde ya şuraya ya şuraya atıyor yarış. Tamam mı? O yüzden otobana çıkmaya çalışabilirim. Bir miktar. Maraba meslek mi? Meslek miymiş? Emilio hoş geldin. Ya çay kaynar olduğu için çaydan sonra normal sıcaklık sana daha iyi geliyor. Tamamen eşeği kaybedip bulma yolu durumu. Ha, hamama girip terleyip ondan sonra açığa çıkıp geri yanında durmak gibi mi? <laughs> Nasıl? Nasıl bir şey? Bir tavuk mu ciyakladı, ne oldu? Çete bugün bir şey oldu, ne oldu? Arabayı daha da iyileştirebilirsin mesela diyor. Abi bu arabayı daha da iyileştiremeyiz. Bundan daha iyisi şey var. Mercedes var. Ona da ben hiç görmedim geçişi yani. Ana gibi yer Bağdat gibi diyar olmaz lafı doğru. Ana Bağdat'taki bir uçurumun ismi ve yer uçurum demek. Evet.
Sen gel gel. Lan Mercedes gel bana sen buraya.
In 400 meters, turn left.
Çok kaşındı. Bizim adetimiz nedir? Kaşınanı kaşımaktır. Şu an onu yapıyorum.
Recalculating route.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
In 400 meters, turn right.
Bu iş bizde. Rado. Kaşırız. Yerinde duracak. Gidecek köşesinde bekleyecek. Hato. Aa, bu ismi hatırlıyorum ben. Bir daha gelmişti bu. Yanlış mı hatırlıyorum? Bu arada bulduğum 10. 7. 10 level araba. Burada durmayalım, gidelim ya. Şeye gidelim. Ne yapıyor la bu? Bu ne yapıyor öyle ya? McLaren Super Sport GTR hayatta alamaz. Ne? McLaren'la GTR'ın nasıl, ne alakası var ya? Nissan GTR değil o zaman bahsettiği araba. Arkadaşlar bak şuradan çıkacağım. Şu aradan. Şu aradan çıkarsam ve şu yolu takip edersem ama sanki şu aradan çıkmak daha mı mantıklı ya? Abi bir tane Funko var. 10 level. Evet, araştırma sonuçlarını inceledim. İkisi de harareti alıyormuş. Güzel. <laughs> Bugün bir şey var değil mi? Evet, sanki bir şey var gibi. Ya şimdi bu yarışı
Head-to-head's complete. Get ready for the final showdown!
şu oyunda bu oyunu alamazsan yakışmaz. Vallahi elimden geleni yapıyorum. Olmayınca olmuyor yani, yapacak bir şey yok. Umarım bu tarafa atar diyeceğim de genelde o tarafa atıyor. Dur, şunları takip edeceğim ben. Bunlara doğru gideceğim ben. Devam et. Ben şu taraf, şunların arkasından gideceğim ya. Genelde hep bu taraftan başlatıyor ya. Evet bak gördünüz mü? İyi ki bu tarafa gelmişim ya. O da mı 10 level ya? 3, 2 tane 10 level var önümde ya. Tamam şimdi şoförlerin belli olacağı kısma geldik. Bu 7 levelmiş.
At the roundabout, take the second exit.
Ha, diğer 10 level tamam. Sıkıntı yok, hallettim ben burayı. Abi 10 level. Nasıl geçtim ha? Gördünüz mü?
Çok heyecanlı. Bari bunu alayım ya. Arkamda da bir izbandut gibi geliyor adam yani.
Recalculating route. In 400 meters, turn left.
Nasıl çarpmazsın ya? Oralar zor yerler ya. Çarptı. <laughs> Ben de çarptım ama sıkıntı yok. Ben daha hızlı toparlayacağım. <laughs> Şuradan atlayarak bitirmem yok mu yarışı? Ödüm koptu. Adam daha güzel atlamış lan. Ama bende. Bende.
Congratulations!
Ya.
You are the
Adam var ya 5 metrecik gerimdeydi. Yoksa bitiriyor o yani. Son saniyedeki o hareketimle yani aldığımız hiçbir win balına olmadı. Kolay olmadı ama kolaylaştıran benim şoförlüğümdü. O yüzden size kolaymış gibi geliyor. Bunu yazın. Bunu yazın bir yere, lazım olur bu güzel söz söyledim.